Her şeyi çikolataya dönüştüren sihirli bir duvar vardı. Bir gün adam karısına bu garip duvardan bahsetti. Kanıt olarak bir fincanı duvara koydu ve fincan anında çikolataya dönüştü. Adam bir ısırık aldı ve çikolatanın gerçek olduğunu gördü. İkisi de çok sevindi ve evlerindeki her şeyi çikolataya dönüştürmeye başladılar. Tatlılık o kadar yoğundu ki evleri yavaş yavaş boşaldı. Tablo ve sandalyeleri bile esirgemediler ve sonunda tüm evi yediler. Her şey tükendiğinde kız ellerine baktı. Bir sonraki anda ellerini de yedi. O sırada adam da tamamen çikolataya dönüşmüştü. Bir süre sonra dışarıya yürüyüşe çıktı ve ihtiyacı olan herkese sevgiyle çikolata verdi. İnsanlar ona çikolata çocuk demeye başladı. Bir gün parkta kalbi kırılmış bir kızla tanıştı. Gülümseyerek ona çikolata kulak verdi. Kız bunu yediği anda yüzü aydınlandı ve eski sevgilisini tamamen unuttu. Spor salonunda biri kendini zayıf hissettiğinde ona çikolatalı karın kaslarından bir parça verirdi. Artık spor salonuna gittiğinde kızlar ona gülümserdi. Zamanla çikolata vücudu küçülmeye başladı. Bu yüzden paniğe kapıldı ve çikolata kan nakli yaptırmak için hastaneye gitti. Çıkarken hemşire için biraz dondurma bile yaptı. Otobüste seyahat ederken küçük bir hata, çikolatasının bir kısmının kaybolmasına neden oldu. Bu yüzden her zaman dikkatliydi. Tatlılığını korumak zorundaydı.